Mahkum'da yine efsane bir bölümü geride bıraktık. Yaşanacak vedaları, çok önemli detayları anlatmadan önce eğer siz de mahkumun final olmasını istemiyor, daha uzun sürmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz dostlarım. Başlayalım. Savcı Fırat yine zekasını göstermeye devam ediyor. Ekibiyle birlikte hala firardalar. Fakat aralarından bazıları ne yazık ki geri yakalanıp cezaevine götürülecek. Yakalanan isim ise ilk olarak Kamber olacak. Her ne kadar savcının ekibi yakalansalar da suçlarını temize çekebileceğini söylemişti Fırat. O nedenle sonradan çıkacaklardır zaten. Beybaba ile kızı Cemre de sonunda görüşüyorlar. İkisi de birbirlerini tanımasalar da sonradan tanıyacaklar ve çok duygusal bir sahne izleyeceğiz. Barış'ın en korkması gereken kişi Sinyor da ortaya çıkıyor. Talat Bulut'un canlandırdığı bu karakter oldukça ses getirecek ve Barış'ı çok zorlayacak. Nazlı ise Barış'ın elindeydi fakat buna Ali müdahale etmeye çalışacak. Fırat abisi için onun kızını kurtarmak adına Nazlı'yı bulacak. Ama ne yazık ki Ali'yi bu sefer öldürecekler. Öldüren ise ya Sinyor'un adamları ya da Saşa olacak. Ali karakteri ise diziye veda ediyor. Artık neredeyse Barış'ın kardeşini öldürdüğünü bilmeyen yok. Sonunda babası da bunu inkar etti, bildiğini söyledi. Çok önemli bir detayı söyleyelim burada dostlarım. Zahit Yesari Savaş'ın bıraktığı illegal suç dosyalarının hepsini biliyor ve farkında. Bunları en kısa zamanda polise verip Barış'ı hapise attırması an meselesi. Hem savcının gerçekleri ispatlamasıyla hem de Zahit'in illegal suçları üstüne atmasıyla Barış müebbet cezası, yani sonsuza kadar hapis cezası yiyecektir. Barış'ı çok zor günler bekliyor dostlarım. Tabi ilerleyen durumlarda neler değişir hepimiz izleyerek göreceğiz. Umarım dizi çok uzun sürer. Yeni gelişmelerden, önemli bilgilerden ve gözden kaçan detaylardan sizleri yeni mahkumla ilgili videolarımızla bilgilendireceğim dostlarım. Kaçırmamak ve takipte kalmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Gündemdeki çok sevilen diziler, filmler, yarışmalar hakkındaki önemli gelişmeleri, bilgileri kanalımızda analiz ediyorum. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.